2009-2010 yılı çok zor bir yıl oldu. Hem mesleğimiz için, bütün meslektaşlarımız için ve Türkiye'de yaşayan ve dünyada yaşayan birçok insanlar için. İşte bugünlerde bu kongrenin hazırlıklarına başlandı. Bugünlere gelmek gerçekten zor oldu. Şimdi bu zorlukların birçoğuna tek başına göğüs germek durumunda kalan, adeta canını dişine takan hocam Türk Endodonti Derneği Başkanı Profesör Doktor Seçkin Dindar'ı konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Mikrofon var mı? Değerli meslektaşlarım, öncelikle Türk Endodonti Derneği adına hepinize hoş geldiniz diyorum. Kongre kararını 2 yıl önce aldık yönetim kurulu olarak. Neden İstanbul, neden Hilton sorularını yanıtlayayım. İstanbul'u seçmemizin nedeni biliyorsunuz bu sene İstanbul 2010 Avrupa Kültür Başkenti seçildi. Pek çok etkinlikler sürüyor. Şu anda hiçbir otelde bir oda dahi yok. Neden Hilton? Hilton Türkiye'nin bana göre en önemli kongre merkezlerinden birine sahip. Gördüğünüz gibi her yer derli toplu. Biraz sonra üst kata çıkacağız. Aynı zamanda firmaların yeni ürünlerini izleme olanağı bulacağız. Burası bizim için bir kaynaşma merkezi. Üçüncü nedeni, biz 3 sene önce burada çok başarılı bir kongre yaptık. Avrupa Endodonti Derneği ile birlikte. Nostaljik olarak da bu alan bizim çok alışık olduğumuz, sevdiğimiz bir alan. Türk Endodonti Derneği'nin kuruluşu 20 yıl önceye gidiyor. 20 yıl önce sevgili eski başkanım, hocam Profesör Doktor Gündüz Bayırlı'ya dernek kuralım dedim ve 5-6 arkadaş bir araya gelerek Türk Endodonti Derneği'ni kurduk. 20 yıl önce ilk toplantımızı Tarabya'da yaptığımızda yurt dışından bir konuşmacı çağırmak bile zordu çünkü tanımıyorduk. Endodonti uzmanlık alanı o zaman da değildi, şu anda değil. Ama 20 yıl içerisinde geldiğimiz nokta, şu anda 22 tane ana konuşmacı davet ediyoruz. Çok iddialı bir şey söylüyorum. Şu anda internete girin. Milli yapılan kongreler içerisinde 22 tane ana konuşmacıyla sürdürülen bir kongre yok. 15 gün sonra Atina'da Dünya Endodonti Kongresi yapılacak. Sadece 6 tane ana konuşmacıları var. Ve bu süre içerisinde, 20 senelik süre içerisinde Avrupa Endodonti Derneği'nin üyesi olarak 2 yılda bir yapılan bütün kongrelere katılıyoruz. Bu kongrelerde katılım olarak ya birinciyiz ya ikinciyiz. Giden tebliğ açısından ya birinciyiz ve ikinciyiz. Bu da 20 yıl içerisinde Türk Endodonti Derneği'nin geldiği noktayı gösteren küçük bir örnek. Ayrıca Dünya Endodonti Birliği'nin üyesiyiz ve bunun yanında Amerikan Endodonti Derneği ile çok yakın ilişkilerimiz var.
2 sene önce Florida'da yapılan toplantıda Doktor Şef ve Rasman bir araya geldik. Kendilerine dedim Türkiye ve dünya büyük bir ekonomik kriz içerisinde. Bana dedim 5 konuşmacı ayarlayıp gelir misiniz? Size sadece bir tane ekonomik bilet verebiliriz dedik ve kabul ettiler. Kendilerine huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Gerçekten büyük katkı aldık kendilerinden. Türk Endodonti Derneği'nin amacı üniversitelerde yapılan çalışmaları biz kendi aramızda öncelikle tartışmak üzere kurmuştuk. Daha sonra iş büyüdü. Üniversitede yapılan çalışmaları diş hekimi arkadaşlarıyla paylaşmaya dönüştü. Daha sonra ilişkiler büyüdü ve dünyadaki global endodonti ailesinin bir üyesi olması noktasına getirdik işi. Önümüzdeki 5 yıl içerisinde endodontide çok önemli konular bizi bekliyor. Bir tanesi rejeneratif endodonti, diğeri irigasyonlardaki yenilikler, diğeri dijital radyografideki bildiğimiz müthiş gelişmeler ve CT'nin yavaş yavaş endodonti alanına da girmeye başlaması. Ben son olarak teşekkür konusunda bir şey söylemek istiyorum. 20 yıldır bu kongreleri yapıyoruz. Bazen bir arkadaşımızı emek vermiş, çok emek vermiş bir arkadaşımıza teşekkür etmeyi unutabiliyoruz. Bu gerçekten sonradan o arkadaşlar tarafından üzüntü kaynağı oluyor. Ben yukarıdan aşağıya, firmalardan buradaki katılımcılara, konuşmacılara, poster sunumu yapanlara, burada emeği geçen teknisyeninden firmasına kadar herkese genel bir teşekkür ediyorum. Türk Endodonti Derneği'nin düzenlemiş olduğu bu kongrenin gerçekleşmesinde emeği hangi düzeyde olursa olsun geçenlere ve bunun gerçekleştirmesi için buraya katıldığınız için sizlere teşekkür ediyorum. Ama bu arada bir teşekkür de işime göndermek istiyorum, çocuklarıma göndermek istiyorum. 3 gün önce kızım yurt dışına giderken, baba dedi bir ay kaldım dedi, hep dedi senin kongreni dinledim dedi. Yeter artık Amerika'ya gel de dedi, biraz dinlen dedi. Eşim de şu anda İzmir'de bir kongrede oturum başkanlığı yapıyor. Bir gün arabadan inecekti. Yeter artık dedi, dayanamayacağım senin şu kongrene dedi. 3 gün daha bu şeyde bütün gayretimizle çalışacağız. Sizler üniversitede, kliniklerinizde işe döndüğünüzde biz pazartesi tatile çıkacağız. Katıldığınız için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.